Serebral palsi, gelişmekte olan beyindeki kalıcı bir hasara bağlı olarak gelişen hareket ve duruş fonksiyonlarındaki bozuklukla karakterize ama etkilenen alana bağlı görme, işitme, duyu, zihinsel fonksiyonlar, algı ve davranış problemlerinin de eşlik ettiği bir klinik tablodur. Bebek anne karnındayken doğum sırasında ve doğum sonrası ilk 2-3 yaşta hızlı beyin gelişimi olduğu için bu dönemlerdeki oluşan bir hasara bağlı görülmektedir. Birçok sebebi vardır ancak bunlardan en önemlileri bebek anne karnındayken annenin geçirmiş olduğu enfeksiyonlar, travma, bebekte gelişme geriliği olması, erken doğum olması, düşük doğum ağırlığı, zorlu doğum olması, bebeğin doğum sırasında oksijensiz kalması ve doğum sonrasında da geçirilmiş menenjit, ensefalit gibi enfeksiyonlar, trafik kazaları, düşmeler önde olmak üzere travmalar önde gelen sebeplerindendir. Serebral palsi tanısı kişinin hikayesi, klinik muayene bulguları ve görüntüleme önde olmak üzere laboratuvar testlerinin yardımıyla konulmaktadır. Ancak her zaman ilk görüldüğü anda konulamayabilmektedir. Bir süre takip ederek zamanla klinik tablo oluştuğunda tanı netleşebilmektedir. Özellikle bebek büyürken kazanması gereken fonksiyonlar beklenen zamanda kazanılmadığında aileler dikkatli olmalıdır ve bir hekime başvurmalıdır. Tedavisi uzun solukludur. Çocuk büyüme dönemi boyunca yakından takip edilmelidir ve birçok ekibin koordine bir şekilde çalıştığı kapsamlı bir tedavidir. Fizyoterapi programları önemlidir. Kasların güçlendirilmesine, gerilmesine, uygun pozisyonlanmasına ve kişiye ulaşabileceği maksimum potansiyeli kazandırmaya yönelik günlük yaşam aktivitelerinde uygun şekilde yürüme, kollarını, ellerini kendine bakım ve diğer sosyal aktivitelerinde kullanacağı şekilde eğitimler verme, yani ergoterapi uygulamaları bir taraftan yürütülür. Serebral palsili bireyler yakın takip edildiklerinde ve uygun tedaviler yapıldığında potansiyellerinin maksimumuna ulaşırlar.